Kütahya Simav'dan geliyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hemşirelik Fakültesini kazandım.
Iğdır'dan geldim. İstanbul Tıp Fakültesini kazandım.
İzmir'den geldim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık kazandım.
600'ün üzerindeki yatak kapasitesiyle hizmete giren yurtlarımız birkaç ay içerisinde 1000'e çıkacak. Ancak bunun ne kadar yetersiz kaldığını gençlerin feryadından, ailelerin çaresizliğinden duyuyoruz. Ama yıl içerisinde, ama önümüzdeki Eylül'de bizim en az 5000 yatağa ulaşmamız lazım.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete sunduğu öğrenci yurtları kapılarını açtı. Iğdır'dan İzmir'e, Ankara'dan Zonguldak'a kadar birçok ilden öğrenci misafir edecek bu yurt. Şu anda da kayıt işlemleri tamamlanmış olan öğrenci arkadaşlar sırayla odalarına yerleşiyor.
Kızım Ülkü'yü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Örnektepe yurduna emanet edeceğiz.
Üniversite öğrencilerine yönelik İstanbul'da açtığımız 3 yurdumuz var. Bunların toplam kapasitesi 623 kişi.
Öğrencilerin barınma sorunu şu an çok büyük bir sorun ve Büyükşehir'in böyle bir bize fırsat sağlaması gerçekten çok büyük bir iyilik.
Yüksek öğrenim yerleşme puanı, gelir düzeyi, devlet üniversitesinde okuyup okumadığı, vakıf üniversitesinde ise %100 burslu olması, ona göre sıralama yaptık.
Özel yurtlar zaten çok pahalıydı. O yüzden oraya gitme gibi bir durumumuz yoktu.
Haftanın 7 günü sabah kahvaltısı ve akşam yemeği olmak üzere meclis kararıyla çıkarmış olduğumuz 600 TL'lik bir ücretimiz var.
Verdiği hizmete kıyasla yani tabii ki ücret çok ucuz.
Bir ev ortamı gibi. Yurt gibi değil bence. Mesela her çocuğa bir tane bilgisayar düşüyor.
Özel yurtlardan bile zaten daha konforlu, daha güzel.
16 milyon için çalışıyoruz.